Arkadaşlar, hepinize Eğitim İrlanda YouTube kanalından merhabalar. Bugün, üzerimde görmüş olduğunuz gibi, bugün haşortmanımla değilim. <laughs> Sivitlerimle değilim, hoodilerim yok. Çünkü bugün lüks bir yemek yiyeceğiz. Öncesinde bir kahve içelim, bir yorgunluğumuzu atalım dedik. Sonrasında lüks restoranlarda yiyip içip tatlımızı yiyeceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz. Bakalım ne kadara mal olacak, ona bakacağız sizler için. Arkadaşımın çalıştığı bir restorana gideceğiz. Adı Milano. İsim vermemde bir sıkıntı yoktur. Bakalım yiyeceğimiz yemekler damak zevkimize uyacak mı? Fiyat performansıyla lezzet performansını, <laughs> performansını karşılaştıracağız çünkü çok iyi anlarım. Şimdiden keyifli seyirler, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Milano'ya geldik. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Birazdan gireceğiz. Diloş merhaba. Bugün bizi güzel ağırlayacak mısın?
Çok güzel ağırlayacağım sizi.
Aa, teşekkür ederiz. Göreceğiz. Arkadaşlar geldik, oturduk. Bizi çok güzel karşıladılar. Buradan Paul amcama selam yolluyorum. Onun önerisiyle buraya geldik ve arkadaşım da çalışıyor demiştim. Şimdi şarabımızı söyledik. Pizzalar ortalama on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi diye gidiyor. Zaten ben e, menüyü de çektim. Onu da arkaya ekleyeceğim. Biz bir tane barbacoa söyledik. Onun fiyatı on sekiz kırk beş. Başlangıç olarak, çünkü başlangıçsız yapamayız. Kalamari söyledik. O da yani ben İstanbul'da her pazar başlangıçla <laughs> başlarım akşam yemeklerime. Ee, kalamari söyledik yedi doksan beş euro. Bu arada burası lüks, yani en pahalı restoranlardan bir tanesi. Çevreyi de biraz sonra çekeceğim. Pizza söyledik, buffalo margherita söyledik. O ne kadardı? O da on dört on beş euro gibi bir şey. Ee, şişe şarabımız ne kadardı arka sayfada? otuz mu? Biraz pahalı. Çok ucuz. E çok ucuz mu? yedi yüz elli. Şişe, o bardağı o. Ay, yanlış anlaşılmış, pardon. Şişesi yirmi beş euro. Çok iyi, iyi. İyi yani. Bakacağız, belki bir şeyler daha yeriz. Sonrasında gelin yemekler gelince de çekeceğim. Arkadaşlar fiyatlar bu şekilde, azıcık göstereyim. Biz mar margarita söylemedik, pardon.
Evet, her hafta muhakkak yediğim kalamarim geldi. Hayatımda yediğim en güzel kalamar. Gerçekten çok güzel. Biraz da yakmışlar. Evet, şimdi tadacağız bakalım. Biraz sonra elimle yiyeceğim. Şimdi bir tadına bakalım. Pizzamızı tadıyoruz. Harika. Ve barbacoa var. Bunu da birazdan tadacağız. Çok güzel gözüküyor. Kesinlikle gelmeniz gerekiyor. Kendimi Vedat Milor gibi hissediyorum. Şimdi tadına bakacağım. Vanilyalı cheesecake ve dondurma söyledik. Dondurma da bize indirim yaptılar da birazcık o yüzden söyledim. Önce dondurmanın tadına bakalım. Milano'nun dondurması bir harika. Vanilyalı cheesecake'imize bakalım. Anne, senin cheesecake'inden bile daha güzel. <laughs> Harika. Mamma mia. Bu ne ya? Telefon numaranızı mı yazdınız? Şaka şaka arkadaşlar. Yedik içtik gördünüz yani, tatlı yedik, dondurma yedik, iki pizza yedik, kalamar yedik, şişe şarap açtık falan. Toplamda altmış beş euro tuttu. Tabii ki arkadaşımızın eee, bana bir indirimi oldu sağ olsun. Çok korkmuştum indirim yapmaz diye ama şaka şaka Dilara, vallahi şaka yapıyorum. Eee, bugünü bu kadar lezzetli şeyleri iki kişi altmış beş euroya kapattık. Arkadaşlar merhaba. Yedik, içtik, hesabı ödedik. Sizler için, sizler için biraz canımız yandı. Yarın işe gittiğimizde overtime yapmayı düşünüyoruz. Anca hesabı çıkartırız. Ama bir gün ya, iki kişi doyduk. En lüks yerde yemek yedik. Hesabımız altmış beş euro tuttu. Tabii ki arkadaşımın bir tık indirimi oldu. Lakin altmış beş euroya yaptığım her şeyi siz de bu restoranda yapabilirsiniz. Bize sorular geliyor. Lüks bir yerde yersek ne kadar para harcarız diye. Bugün paramızı Yarısı şifa olsun. Bir güzel harcadık. Biz gelen hesabı başta ortaklık teklifi sandık. Yani bize hisse vereceklerini <laughs> düşün. O kadar alışmışız ki ucuz şeyler yemeye. Yani market alışverişi çok ucuz, restorana yemek yediğimiz yerlerde gerçekten ucuz olduğu için. Hani lüks bir yerde biz de çok nadir yiyoruz. Ee, o yüzden biraz canımız yanmadı değil ama size her şey <laughs> bedava. Biraz soğuk su içmek istiyorum ben izninizle. Şuraya atlayacağım yani. Yani içim yanıyor, içim içim o soğuk su içtim ama içimin yangını geçmedi arkadaşlar. <laughs> Ee, buraya geldiğinizde kendinizi ayda bir böyle ödüllendirebilirsiniz eğer isterseniz. Biz artık ayda bir kendimizi ödüllendirmeye karar verdik. Ay bir günde kendimiz için çalışalım canım ya, nedir? Bir de iki kişi ayrıca bu fiyat. Ee, onun dışında ben artık kapatmak istiyorum. <laughs> Ya videoyu kapatmak istiyorum. Biraz şöyle tek başıma vakit geçirmek istiyorum, ee, bu hesaptan sonra. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Likelamayı, abone olmayı ve güzel yorumlar yapmayı, bizleri Instagram hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Dublin'den sevgiler, öpücükler. Hoşça kalın.